Kıymetli protokol üyelerimiz, çok kıymetli İncirliovalı
Bir kuralımız vardı, kanunen belirlenmiş. Bütçeden ayrılan paylar o belediyelere. yirmi iki yıldan bu yana o doksan dörtte temelleri atılan gerçek belediyecilik bütün Anadolu'da eser ve hizmet siyasetine dönüştü. Ve seksen bir vilayetimizi hiçbir ayrım yapmadan eserlerle, icraatlarla donattık. İşte Aydın'ımızda bundan fazlasıyla nasibini alan şehirlerimizden. Daha çok projemiz var. Yapacak daha çok iş var. Çünkü Aydın'ımız, Türkiye'miz, seksen bir vilayetimiz yirmi iki yıldan bu yana önüne konulan on yedi sandıkta da, referandumlarda, genel seçimlerde, yerel seçimlerde, milletvekilliği seçimlerinde milletimiz tercihini AK Parti'den, Recep Tayyip Erdoğan'dan ve Cumhur İttifakı'ndan yana kullandı. Şimdi on sekizinci sandık geliyor. on sekizinci sandıkta da biz milletimize güveniyoruz. Bundan on ay önce yapılan seçimlerde bir ittifak vardı değil mi? Altılı masa vardı. Altılı masanın bir Cumhurbaşkanı adayı vardı. O Cumhurbaşkanı adayı nerede şimdi? Kendi partilerine bir genel başkanlığa bile layık gördüler mi? Görmediler. Yardımcıları olacaktı. Her partinin başkanı onun Cumhurbaşkanı yardımcısı olacaktı. Neredeler şimdi? Birbirlerine düştüler, birbirlerini karalama peşindeler. Bunlar iktidar olsalardı, Allah korusun, iktidarı paylaşabilirler miydi? İşte milletimiz bu kaosu gördü. Bu tehlikeyi gördü ve yine tercihini Cumhur İttifakı'ndan yana kullandı. Ve Türkiye yüzyılını başlattı. yirmi iki yıldan bu yana değerli hemşehrilerim, hep önce insan dedik. yirmi iki yıldan bu yana iktidarda kalmamızın sırrı milli irade bayrağını yere düşürmemizden kaynaklanır, düşürmememizden kaynaklanır ve hep iktidarda milletin hissiyatını düşündüğümüz ve onlara tercüman olmamızdan kaynaklanır. Hep politikalarımızın merkezinde insan vardır. İnsanı yaşat ki devlet yaşasın diyoruz hep, değil mi? Sayın Cumhurbaşkanımızın çok sık tekrar ettiği bir cümle. Bu parti programımızın da ilk cümlelerinden. Oraya yazıp bırakmadık. Ne yaptık? Onu uyguladık. yirmi iki yıldan bu yana hep önce insan dedik. İnsanımızı güçlendirmemiz lazım dedik. Eğitime önem verdik. Bütçede en fazla payı eğitime ayırdık. İşte Mustafa Savaş Başkanımız KİT Komisyonu'nda, ben Adalet Komisyonu Başkanıydım. O KİT Komisyonu Başkanı. Mecliste o ekonomi paketleri pandemiden etkilenmesin diye vatandaşlarımızın özellikle O devreye soktuğumuz gerek sağlıkla ilgili, gerek ekonomiyle ilgili yapılan düzenlemeler, eğitimden sağlığa, sosyal politikalardan kültüre, adalete, güvenliğe varıncaya kadar hep insan için çalıştık. İnsan güçlü olsun ki aile güçlü olsun, aile güçlü olsun ki toplum güçlü olsun. Millet olarak güçlü olalım. Ve ülkemizin her bir köşesini, seksen bir vilayetini ne yaptık? Eser ve hizmet siyasetinin icraatlarıyla donattık. İstikrarlı kalkınma hamleleriyle hep eser ürettik. İstikrarlı kalkınma hamlelerine yine devam edeceğiz. Ülkemizi I M F'ye muhtaç olmaktan kurtardık, ekonomide bağımsızlığımızı ilan ettik. Enerjide bağımsızlığımızı ilan etmek için doğal gaz keşiflerinden petrolüne varıncaya kadar, nükleer santraline varıncaya kadar bunlar hepsi insanımızın refahı için, alım gücünü artırmak için. İşte doğal gaz keşfi oldu, inandılar mı? İnanmamışlardı. O terörle işbirliği yapanlar, bakın o dağlardan o teröristleri temizlediğimizde nasıl Gabar'dan petrol fışkırdı? Oralarda aradığınız zaman bulunuyor demek ki. Nükleer santral, ona da karşılar. Enerjide bağımsızlığımızı ilan etmezsek zenginleşmemiz mümkün olmaz. İşte bunun bilinciyle bu yatırımlara önem verdik, vermeye de devam ediyoruz. O nedenle biz değerli hemşehrilerim, milletimize şükran borçluyuz. Bu ülkede bir daha darbe olmasın. Bakın burası rahmetli Adnan Menderes'in memleketi. Öyle değil mi? O yirmi yedi Mayıs Yassıada zihniyetinin idama mahkum ettiği, dar ağacına astığı Adnan Menderes'in memleketinde yaşıyoruz. O zihniyeti Aydınlılar otuz bir Mart'ta tarihe gömüyor muyuz? Aydın'dan büyük bir cevap veriyor muyuz? Bu ülkede bir daha yirmi yedi Mayıs'lar yaşanmasın. on iki Eylül'ler bir daha yaşanmasın. yirmi sekiz Şubatlar, o özgürlük düşmanları, o başörtüsü düşmanları bir daha sahnelere çıkamasın diye ne yaptık? Bir daha o on beş Temmuz karanlık gecelerini bu millet yaşamasın diye anayasa değişiklikleri yaptık. Sessiz devrim sayılan reformlara imza attık. Bunları hep siz onayladınız. Biz mecliste hazırladık, size sunduk. Siz de evet oylarınızla bu ülkenin demokrasinin standartlarını yükselttiniz. Anayasa Mahkemesi'nin yapısından Hakimler Savcılar Kurulu'nun yapısına varıncaya kadar, devlet güvenlik mahkemelerinin kaldırılmasından askeri mahkemelerin kaldırılmasına varıncaya kadar, Yüksek Askeri Şura'nın Milli Güvenlik Kurulu ki o yirmi sekiz Şubat toplantılarının yapıldığı kurul, o geçmişte başbakanları boncuk boncuk terleten kararların alındığı o kurul, Milli Güvenlik Kurulu'nu, Yüksek Askeri Şura'yı, tüm bunları demokratik hukuk devleti ilkesine uygun hale getirdik.
Ve anayasamızda darbeciler yargılanamaz diye bir madde vardı. Kaldırdık. Demokratik bir ülkede darbeci yargılanamaz diye bir madde olabilir miydi? Var mı? Gerektiğinde sıkı yönetim ilan edilebilir diye bir madde vardı anayasamızda. Kaldırdık. Cumhurbaşkanlığı hükümet sistemine geçerek halkın doğrudan doğruya yürütmeyi, ülkenin idarecisini, başkanını seçme imkanını verdik. Dolaylı demokrasiden doğrudan demokrasiye, milli iradeyi esas alan, cumhuriyet rejimini güçlendiren, demokrasinin standardını yükselten bir yönetim sistemine adım attık. Ve şimdi Türkiye yüzyılı yolunda inşallah ülkemizi yeni anayasaya da kavuşturmak için çalışıyoruz. Demokratik, katılımcı, sivil ve bundan sonra bir daha bu darbeci anlayışın, vesayetçi anlayışın hortlamaması için yeni bir anayasayı inşallah önümüzdeki dönem yapmak ve milletimize olan borcumuzu ödemek nasip olur.
Başkan adayımız Sayın Halit Germen. Hoş geldiniz. Asla kaçmaz görevden. Tek yolumuz, tek umut Mustafa Savaş Germencik'te Halit Germen.
Geçtiğimiz yıl önemli bir seçim yaşadık biliyorsunuz. on dört Mayıs ve yirmi sekiz Mayıs seçimi. Herkes merakla bekliyordu. Bir milattı, tarihi bir seçimdi. Bir
Germencik'e can gerek, artık taze kan gerek, koskocaman bir yürek.